Bizim bir hacı amcamız vardı. Bu yakınlarda bir caminin cemaatiydi. Ben de o camide mukabele okuyordum. Bakıyorum böyle sohbet ediyor. Bakıyorum dua ediyor. Bakıyorum namaz kıldırıyor. Bakıyorum namazdan sonra tesbihat yapıyor. Müezzinlik yapıyor. Aşr-ı şerif okuyor. Ağzı da güzel. Dedim ki hacı amca, siz nerede eğitim aldınız? Hangi mektepte, hangi medresede okudunuz? Yaşı da bizden var yani, dedemiz yaşında bir adam. Evladım dedi, ben tüccarım dedi. Hiç ben okula gitmedim, medrese mektep bilmem dedi. E dedik yani bu Kur'an'ı nereden öğrendin? Hani babanız mı hocaydı, ananız mı öğretti falan. Yok evladım dedi, ben hocaların dizi dibinden hiç ayrılmadım dedi. Ticaretimi yaparken de onlara danıştım dedi. Alırken satarken nasıl alayım, nasıl satayım hocam dedim. Onlar bana yol gösterdiler, ben de kazandım. Evimi aldım, arabamı aldım, evladımı evlendirdim. Toruna torbaya karıştım. Ama aynı zamanda dua etmeyi de onlardan öğrendim. Namaz kılmayı da onlardan öğrendim. Müezzinlik yapmayı, Kur'an okumayı da onlardan öğrendim. Yani baksanız böyle hala bir hoca. Niye? Siz kimin yanında gezerseniz onun kokusu size tesir eder.